Cirometre, pazaryeri mağazanız için geliştirilmiş detaylı bir kârlılık analizi aracıdır. Diğer entegrasyon ve ön muhasebe araçlarından farklı olarak doğrudan satış verilerinizi işler ve size ürün bazında anlık net kârınızı gösterir. Pazar yerinde maliyet kalemleri değişkendir. Komisyon, kargo, iade ve reklam giderleri sürekli farklılık gösterir. Bu değişkenler net kârınızı hesaplamanızı zorlaştırır. Bu değişkenlerin neden olduğu iş yükünü gelin somut bir örnekle görelim. Bir ürünün ürün komisyon tarifesi hesabını yapmak manuel olarak 1 dakika, Excel'le ortalama 25 saniye sürer. Cirometre ise tüm ürünlerin komisyon tarifesi hesaplamasını 15 saniyede günceller. Manuel kampanya yönetimi zaman alırken, Cirometre otomatik dahil eder. Dağınık reklam raporlarını bile tek ekranda toplar ve analiz eder. Ve tüm bu detaylı veriler kullanıcı dostu gösterge panelimizde birleşir. Buradan gelir gider kalemlerinizi anlık takip edebilir, dilediğiniz tarih aralığını seçerek geçmişe dönük detaylı inceleme yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra ürün komisyon tarifesi özelliğimiz, Trendyol'da göremediğiniz net kârı anında hesaplar. Size sadece en karlı fiyatı seçip tek tıkla güncellemek kalır. Ciro'nun ötesine geçin, gerçek kazancınızı görün.